Gül Hanım,
iki bin on altı yılında e, maddi manevi her anlamda büyük bir yıkım yaşadığım bir süreçti. Hani var ya e, Şems'in sözü, ne biliyorsun hayatının altın üstünden daha iyi olmadığını.
altının üstünden daha iyi olmayacağını demiştir.
Öyle bir şey yaşadım. E, ben de çok e, maddede yaşayan, kurumsal hayattan gelen e, öyle ortamlarda bulunup bir anda öyle bir şey yaşadım ki e, böyle sıfır bile değil, onun altına düştüğüm e, böyle eksilerde bir süreç yaşadım. O süreçte kendimi ve hayatımı sorgulamaya başladım.
Hı. İşte o olaylar trambolin gibi bizi yukarıya zıplatmak için mevcut olan olaylardır hayatımızda.
Evet. Ya ben kimim? Bu dünyaya neden geldim? Ne oluyor? Bu yaşadıklarım ne? Bunlar nedir? Derken orada soru sordukça bir takım bilinç diyeyim, bilinç alanı açılmaya başladı ve sorularımın cevabını kendi kendime görmeye başladım. Sanki böyle zihnimdeki, kulağımdaki, gözümdeki, daha çok kalbimdeki bütün perdelerin teker teker kalktığını, hani böyle bir sis içindesiniz ve yolunuz berraklaşıyor ve öyle bir şey yaşadım. Ve hayatın sadece işte işe git gel, para kazan, iyi olmaya çalış ya da mutlu olmaya çalış, işte bir şeyler satın al, ev al, araba al ya da e, ne bileyim bir şeye sahip olmaya çalışmak değil. Bunun ötesinde bambaşka bir mana alemi olduğunu farkına varmaya başladım.
Çok güzel.
Bu süreçte rüyalar değişti, kendimle sohbetler değişti.
Çok önemli.
Ee, ve bir yandan da kendimi iyi hissetmiyorum. Çünkü fiziki bedenime de ta- taşındı bu durumlar. Nefes alamamaya başlamıştım. Öksürmekten uyuyamıyordum. Böyle yastıkları arkam, arkama koyuyordum. Böyle doksan derecelik açıyla oturuyordum ki rahat durabileyim. Ve diyordum ki Allah'ım ne olur bir saniye öksürmeyeyim ki uyuyabileyim. O kadar böyle bir süreçten geçtim. Tabii doktora falan gidiyorsun ama hiçbir şey yok diyorlar. Bunun altındaki nedenler vesaire derken ben kendime bir takım böyle gözümün önünde olup da görmediğim şeyler bir anda görünmeye başladı. Yani gökte ararken yerde bulursunuz ya, öyle bir şey oldu ve ben bir anda böyle kendimi biraz daha şifa alanında ama daha çok bana çalışılmasını istedim. Böyle bir yıllık bir süreçte kendimi sürekli bu tip çalışmaların, bu tip alanların içerisinde buldum ve ilk aldığım çalışmada, ilk çalışma yapan kişi, bu tip işler genelde Orta Asya'da falan daha çok yapılır ya, orada doğuştan gelen, e, sağ olsun hala görüşüyorum. E, bir şifacı diyeyim. Bana dedi ki ben sana çalışıyorum ama senden bir şey alıyorum. Sende başka bir şey var. Sen bunun üzerinde durmalısın diyor ama benim kafam o kadar yerinde değil ki. O kadar böyle başka bir dünyadayım ki. Tamam tamam diyorum, sen bana çalış. Beni iyileştir, orasını boş ver derken bu sorgular, sualler bir yıl sonra bambaşka bir noktaya geldi. Ve E, kendim de kurumsal hayatı bırakıp tamamen maneviyatla ilgili konulara başladım ve şu anda çok daha keyifli, çok daha huzurlu, çok daha hafif alanlara bilinç getirerek yaşamaya çalışıyorum. İyiyim yani şu anda. Mutluyum ve daha da nasıl iyi olabilirim?
An gösterecek, akış içerisinde olacak zaten. Yani buradaki mesele şu. Yani çok güzel anlattınız. Madde tesirleriyle aramıza bir mesafe koymaya yönelik olaylar bakın. Biz çünkü maddeden de tesir alıyoruz, ruhsal tesiri de alıyoruz. İnsanın en önemli vasfı odur. Ee, ruh ve madde arasında bir ara, bir vasıta form olması. Bir ortak alan olmasıdır. Biz her ikisini dengeleyerek ilerlemek zorundayız. Madde tesirlerine doğru çekildikçe e, olayları da kendimize çekiyoruz. Bizi o madde tesirinden tekrar yukarıya, denge noktasına çekecek olaylar yaşamaya başlıyoruz. Ne oluyor bir anda? Mesela Gül Hanım'ınki gibi bütün elinizdeki maddi değerleri kaybettiriyorlar. Bir şey oluyor, iflas ediyorsunuz falan. Evinize haciz geliyor. Sarsılıyorsunuz, şok oluyorsunuz, isyan ediyorsunuz.
İşte ben bunların hepsini yaşadım hocam. Birebir.
Sonra anlıyorsunuz ki o olaylar işte e, geçtikten sonra, hayatınız düzene girdikten sonra bu durum sizin maddeyle aranıza bir mesafe koymak için meydana gelmiş. Tampon. Tamponlamışlar. Oraya fazla yanaşma, dengeli tut demişler. Bak ondan sonra ne yollara girmiş işte şimdi burada Gül Hanım.
Tabii bu süreçte ufak ufak da bilgiler aldık. Almadık diyemeyiz. Rüyalar, rüyaların çok berrak oluşu ki rüya oldukları düşünmüyorum. Kimisi de bu şekilde bilinçliyken, mesela mutfakta yemek yapıyorken gelip sonra benim onu fark edip sonra uzanıp sonra o bilgileri alıp işte görsel olarak da psikik operasyonların yapılması, işte o beyin loblarının önüme konulması vesaire gibi, işte bir kişiye bu operasyonları nasıl yapacağımın öğretilmesi gibi çok ileri seviye teknikler diyeyim. Bunlar bizatihi alanda gördüğüm, yaşadığım, yani bütün beş duyumu kullanarak yaptığım, gördüğüm, sonra görüşmeler, sonra astral seyahatleri, zaten onları saymıyorum. Alınıp işte atıyorum işte gezegenlere götürülüp seyahat ettirilip o gezegenin ne olduğu, kainatın sırlarıyla ilgili diyaloglar, pek çok hikayeler var.
Bunlar aslında tabii o gelişim sürecinin yan ürünleri. Tabii.
Evet yani.
Yan ürünleri. Çok güzel. Çok teşekkürler.
Şu anda böyle.